Arkadaşlar arabamız 2013 model Doblo. 1.6 multijet partiküllü. Coşkun ustamız. Evet, motor da burada. Üst taraf bellidir zaten. Buradan kilitliyoruz. İçindeki alyanı da sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Üst taraf. Normalde iki taraftan kilitlenir ama burada bu parça olduğu için bunu sökmüyoruz fazladan. Görüyorsunuz burada kitleme. Kertik vardır. Bunda da aynı şekilde burada bir kertik vardır. Alt tarafa gelince burada da bu şekilde vardır. Farz edin ki bu işaretler yok. Nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi böyle bir aparatımız var. Normalde bunu 1.9 Doblolarda da kilitleyebiliyorsunuz. Aynı zaten. Bunu denk getiriyorsunuz buraya. Oradan da karşıya bir cıvata atıyorsunuz metrik altılık. Bu şekilde kilitleyebiliyoruz. Görüyorsunuz işaretler. Burada da aynı şekilde. Evet. Olay bu arkadaşlar.